E, Merhaba, ben Mihriban Saraç, Kozalak Kadın Kooperatifi üyesiyim. E, biz kozalakla alakalı olan her şeyi, bütün ürünleri yapıyoruz. E, araştırdık zaten faydalarını bildiğimiz için, öğrendiğimiz için biz de topluma faydalı bir şeyler yapmak istedik bu kooperatif adına. E, kozalak pekmezinin zaten e, herkes biliyor faydalarını, bağışıklık sistemine, sindirim sistemine çok iyi geldiğini. Bunun toplanma süresi var zaten. Haziran ayında toplanıyor. Daha tomurcukken, yeşilken topluyoruz biz bunu. Dağlardan, ormanlardan. E, bunu önce biz kaynatıyoruz, yıkıyoruz, kaynatıyoruz. Sonra suyunu süzüyoruz, tekrar bir daha kaynatıyoruz. Sonra kavanozluyoruz. Biz e, şeker kullanmıyoruz bunda kaynatırken. E, hastalarımıza daha şifa olsun diye. Kozalak pekmezinin faydaları e, sindirim sistemine çok iyi geldiği söyleniyor ki öyle. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Evet, akciğere çok iyi geliyor, astıma çok iyi geliyor, solunum yolunu güçlendiriyor. Ee, evet, kozalak sirkesi de yapıyoruz. Biz kozalak sirkesi de aynı şekilde sindirimi güçlendiriyor. Ee, kozalak şurubu yapıyoruz, kozalak yağı yapıyoruz. Bilhassa kozalak yağı zaten aynı kozalak pekmezi gibi yine sindirime çok iyi geliyor. Sindirimi güçlendiriyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ee, Safranbolu'da bizim yerimiz. Kozalak pekmezinin altı yüz elli milimini biz altmış beş T L'ye satıyoruz. Ben teşekkür ederim.